Herkese merhabalar. REMAX SELECT Gayrimenkul'den gayrimenkul uzmanı ve yatırım danışmanınız Hüseyin Kuran ben. Bugün size Florya Şenlikköy Mahallesi'nde toplamda 2 bloktan oluşan butik sitemizin 10 daireli tamamını, 4 tanesi dubleks, 2 tanesi ters dubleks, 2 tane 3+1, 2 tanesi 2+1 olan dairelerimizin sunumunu yapacağım. Dairelerimiz tamamen bitmiş olup oturumu hazır, tapusu hazırdır. Buyurun hep birlikte dairelerimizi gezelim. Binalarımız kapalı otoparklı, sosyal tesisli, bahçe kullanımları hazır vaziyettedir. Ankastre mutfak, beyaz eşyalar Siemens, her dairede kendine ait kliması mevcuttur. Aynı zamanda tüm dairelerimiz çift banyoludur. Değerli müşterilerim, şimdi size portföyümün lokasyonu ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Florya Ana Cadde'ye 300 metre, Florya sahil bağlantı yoluna 500 metre, Şenlikköy Polis Karakolu, Florya Camii, Aile Sağlığı Merkezi, grup marketlerin hepsine tamamına 300 metre mesafede. Aqua Florya'ya 1 kilometre, Atatürk Orman Çiftliği'ne 700 metre mesafede. Siz de bu portföyle ilgili beni arayabilirsiniz.